Son dakika. Rus askerleri Harkov'dan püskürtüldü. Rus ve Ukraynalı yetkililer Gomel şehrinde müzakereleri kabul etti.
Ебать, дохуя там еще ребята едут.
Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş dördüncü gününde devam ediyor. Rus askerleri Harkov'dan geri püskürtüldü ve kent tamamen Ukrayna'nın kontrolüne geçti. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de ise hiçbir Rus birliğinin olmadığı açıklandı. Rus devlet medyası, Rusya Devlet Başkanı Yardımcısı Medinski'nin Ukrayna Gomel bölgesinde görüşme yapmayı kabul etti, dedi. Rusya'nın Ukrayna saldırısında dördüncü güne girildi. Rus ordusunun ülke içerisinde ilerleyişi devam ederken Kiev başta olmak üzere tüm kentlerde zor bir gece yaşandı. Ülkenin birçok noktası yoğun Rus bombardımanına tutuldu. Çatışmaların en yoğun olduğu bölgelerden biri Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov. Ukrayna Başkanlık Ofisi, Rus güçlerinin bir doğal gaz boru hattını patlattığını açıkladı. Gelişmenin çevresel bir felakete yol açabileceği belirtildi. Halka camları kapalı tutma ve bol sıvı tüketme çağrısında bulunuldu. Rus medyası, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Belarus Gomel kentine müzakereleri kabul ettiğini iddia etti. Rusya Devlet Başkanı Yardımcısı Medinski, Ukrayna Gomel bölgesinde görüşme yapmayı kabul etti, Rus heyeti oraya gidiyor, açıklamasını yaptı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile görüştü. Zelenski, görüşmeye ilişkin daha fazla detay vermedi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.